Merhaba sevgili koçlar. Evet sevgili arkadaşlar, kanalımız bin abone oldu ve ben de bu bin abone olduğumuzdan dolayı şöyle bir şey düşündüm. Siz de kabul ederseniz tabii ki. Ee, özel bir açılım yapmak istiyorum üç kişiye. Eğer siz de bu çekilişe katılmak istiyorsanız lütfen yorumlara e, katılmak istediğinizi yazarsanız oradan bir çekiliş hazırlayam- hazırlayabilirim ben de sevgili koçlar. Evet sevgili koçlar, bu hafta yine e, aklınızdaki kişinin düşünceleri, duyguları, eylem ve hareketleri ve bu hafta aranızdaki enerjiye bakıyorum. Aranızda nasıl bir enerji varmış sevgili koçlar. Bu arada ilginizden, desteğinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum ve size sağlıklı, huzurlu, iyi bir hafta diliyorum sevgili koçlar. Evet, sözü uzatmadan hemen başlayalım. Aklınızdaki kişinin aklınızdaki kişinin düşünceleri, duyguları, eylem ve hareketlerine niyet ediyorum. En doğru kanaldan, en doğru bilgiyi almaya. Evet, aklınızdaki kişinin düşünceleri, duyguları, eylem ve hareketleri, sizin düşünceleriniz, duygularınız, eylem ve hareketleriniz, sizin düşünceleriniz, duygularınız, eylem ve hareketleriniz. Evet. Ve bu hafta aranızdaki ortak enerji. Bu hafta aranızdaki ortak enerji. Deste altı kartımız güç kartı. Evet sevgili koçlar, tam da size yakışır bir kart geldi bu hafta. Böyle bir kendinizi daha güçlü, daha cesur, daha böyle e, yeni başlangıçlar, yeni e, organizasyonlara liderlik yapacağınız bir hafta olabilir. Evet, kuvvet, iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat diyor. Evet, içinizdeki o şefkatli çocuğu da çıkartabilirsiniz sevgili koçlar bu hafta. <coughs> Hemen devam ediyoruz. Karşı tarafın düşünceleri, eylemleri, karşı tarafın düşünceleri, duyguları, eylemleri.
Sizin düşünceleriniz, duygularınız, eylem ve hareketleriniz ve aranızdaki ortak enerji. Ve burada bir savunma içinde olabileceğinizi, kendinize koyduğunuz sınırlarla o sınırları savunacağınızı gösteriyor sevgili koçlar. Evet, bu hafta belki de o koy kendinize koyduğunuz o sınırlardan e, daha özgürleşip daha güçlü ve daha cesur çıkabilirsiniz e, sınırlarınızdan sevgili koçlar. Karşı tarafın hemen kartlarını açıyorum. Şimdi karşı tarafın düşüncelerine baktığımda karşı tarafta bir başlangıç yapmak var, bir teklif var. <clears throat> Düşüncelerinde bir teklif var sevgili arkadaşlar. Evet, teklif neyle ilgili? Burada bir nişan, bir e, evlilik teklifi de olabilir. Çünkü değnek dörtlüsü gelmiş. Burada bir kutlama var. E, karşı taraftan bu hafta düşüncelerinde bir teklif olduğunu ve size bir teklifle gelebileceğini e, söyleyebilirim. Çünkü burada bakın e, bolluğun akışı, gelecek vaat eden bir girişim. Evet, gelecek vaat eden, gelecek vaat eden bir girişim nasıl bir girişim olabilir? Bir de burada değnek dörtlüsü gelmişse işte e, evlilik teklifi olabilir. Bu evlilik teklifiyle yapılacak olan kutlamada söz, nişan e, gibi durumlar olabilir sevgili arkadaşlar. Evet, karşı taraf e, tamamen e, sağlam bir e, düşünceyle, somut bir düşünceyle size e, bir teklifle gelebilir ve bu teklifle birlikte dediğim gibi nişan ya da söz, nişan gibi kutlamalar yapılabilir aile içinde. Fakat duygularına baktığımızda duygularında çok çok tedirgin, çok kaygılı bir şekilde e, burada meditasyona geçtiğini görüyoruz. Evet, çünkü neden kaygılı dedim? Burada kılıç dörtlüsü çıkmış. Kılıç dörtlüsü e, dualarının ve o düşüncelerinin ne kadar kaygılı olduğunu gösterir bize. Evet, burada duygularında çok kaygılı ve çok düşünceli e, olduğunu ve bununla ilgili de karar vermeye çalıştığını görüyoruz. Durağan halinde olduğunu görüyoruz. Fakat burada belki de bu düşüncelerinden dolayı bir e, savaş vermeye, mücadele etmeye çalışıyordur karşı taraf duygularında. Hani o kaygılarından kurtulmaya çalışıyordur. O, o durağanlık durumundan kurtulmaya çalışıyordur. Burada bir değnek yedilisi var. O duygularında bir mücadele olduğunu görüp söyleyebilirim e, bununla ilgili. Eyleme baktığımızda eylemde burada bir uyanış var. Olay ve kişilerle farklı bir açıdan bak, geçici duraklama, kendin olman önemli.
Evet, buradaki bu uyan, e, uyanış kartı e, aslan adamı temsil eder sevgili arkadaşlar. Evet, bir duranda bir şeyleri akışa bırakmış ve burada bu akışa bıraktığından dolayı da e, şu an e, yeni bir uyanışa geçmiş olabilir. Fakat bir de Aziz kartı geldi. E, pardon, Aziz kartı diyorum, çok affedersiniz. Ermiş kartı geldi. Burada bir uyanış var fakat buradaki uyanışın şu an yine durağan halinde olduğunu görüyoruz. Çünkü bir şeyleri içselleştirmiş karşı taraf. Yani kendini bilgilendirmek, aydınlatmak an- anlamında, tecrübe edinmek anlamında yine buradaki e, bir durağanlık görüyoruz. Yani eylemlerinde akışa bırakmak, zamana bırakmak e, ve bu zamana bırakmaktan dolayı da karşı taraf e, bir ışık tutmuş kendine. Yani oradaki e, karanlıktan çıkmaya çalışıyor. Oradaki içsellikten çıkmaya çalışıyor. Bu e, ikinci defa içsellik geldi. E, enteresan. Bu hafta erkeklerin, yani eril tarafların, <laughs> erkek dedim ya, aa, ağzımdan böyle çıktı, çok özür diliyorum. Eril taraflar, evet eril taraflar kendilerini e, şöyle söyleyebilirim ki e, içsel bir dönem dişiler böyleydi. Dişililer çok böyle e, ermiş durumundaydılar. Böyle bir şeyleri içselleştirmişlerdi ve orada bilgilendirmek adına, tecrübe edinmek adına yalnız kalmak, e, zaman geçirmek, kendini aydınlatmaya çalışma durumundaydı. Şimdi daha çok erillerde görüyoruz. Erillerde böyle daha böyle e, şimdi tabii ki karşı taraf illa eril olacak diye bir şey demiyorum ama ben erkek dedim bir kere, ağzımdan öyle çıkıverdi. Ben de şimdi onun devamını getireyim diyorum. Orada bir eril diye düşünerek erillerin sanki böyle kendilerini o zamana bırakmışlarından, bırakmışlarından hani duran, duranlıklarından ermiş kartlarıyla çıkacağını düşünüyorum sevgili e, koçlar. Yani burada e, o ermiş kartının kendini bilgilendirmesi, aydınlatması, tecrübe edinmesi artık evet e, yavaş yavaş o zamana bıraktıkları e, durumdan bu şekilde çıkacaklarını söyleyebilirim sevgili koçlar. Evet, sizin düşüncelerinize baktığımda sizin düşüncelerinize siz yeniden e, çok cesurca alacağınız bir kararla yeni bir başlangıç yapmak isteyebilirsiniz. Evet, inançlı bir sıçrama, hayallerini takip et, beklenmedik fırsatlar. Hayalci kimdi bizde? Sıfır, işte şey, ee, sıfırdan başlamak. Yani bir şeylere artık o kadar ani bir karar verip aniden böyle her şeyi silip birden başka bir şeye başlamak isteyebilirsiniz. Yani yepyeni bir şeye başlamak isteyebilirsiniz. Hiç bilmediğiniz bir şeye başlamak isteyebilirsiniz düşüncelerinizde.
Fakat e, burada e, bununla mücadelesini veriyorsunuz zihninizde. Hem yapmak istiyorsunuz hem sürekli bununla da ilgili bir mücadele veriyorsunuz. Çünkü bakın zihninde kılıç beşlisi çıkmış. Yani bu kendi düşüncelerinizde, kendi zihninizde sürekli savaştığınızı gösterir. Aslında burada savaştığınız kişi tamamen siz de olabilirsiniz. Kendinizle de savaşabilirsiniz. Bir şeyleri yeniden başlatmak, sıfırdan başlamak isteyebilirsiniz. Fakat ama buna belki hazırlıklı değilsiniz. Hazırlıklı olmadığınız için de de kendinizle sürekli mücadele içinde olabilirsiniz sevgili koçlar. Duygularınıza baktığımda siz de burada evet dediğim gibi yeni bir şeyler başlatmak istiyorsunuz. Elinize yeni fırsatlar geçmiş. Bu fırsatları değerlendirmek istiyorsunuz. Fakat yine burada bir Azize kartı çıkmış duygularınızda da. Eee... Yani o elinize çıkacak olan fırsatları da değerlendirmeye değil de zamana bırakmayı e, ve o zamanla birlikte e, vereceğiniz sezgisel kararlarla hareket etmek istiyorsunuz. Yani burada bir negatif ve pozitif durumlar çalıştırıyorsunuz. Çünkü Azize kartı da e, pasif bir karttır. Orada beklemeyi, e, beklerken de kendini şifalandırmayı ve e, sezgileriyle hareket etmek isteyen bir durumdur. Ya da işte e, anne de olabilir burada. Evet, siz yeni fırsatlar, yeni şanslar e, yakalamış olabilirsiniz. Ama burada anne engeline de takılmış olabilirsiniz sevgili koçlar. Ya da dediğim gibi e, tamamen e, orada zamana bırakıp oradaki o zamanla birlikte e, doğru kararı vermek için, doğru o enerjiyi e, enerjiyle hareket etmek için tamamen sezgilerinize bırakmış olabilirsiniz duygularınızda. Eylemlerinize baktığımda bakın güneş kartı, artık size her şey hazırsınız. Yani mutluluğa, yeni başlangıçlara. Bakın burada aslında size yeni başlangıçlar veriyor. Yeni fırsatlar çıkıyor duygularınızda. Eylemlerinizde de artık sen hazırsın. Yani mutlu sonuç, başarıyla yol açacak yeni parlak fikirler diyor. Evet, gayet hazırsınız. Güneş kartını, güneşi de almışsınız. Yani güneşin getirdiği bütün o aydınlanmayla karanlıklardan çıkmayı başarmışsınız burada. Fakat önünüz, siz kendi kendinize bakın eylem hareketinde kılıçları koymuşsunuz önünüze. E, kendinizi sınırlıyorsunuz. Kendinizi sabote ediyorsunuz. Yani eyleme geçmemek için bildiğiniz e, bildiğiniz gibi burada sınırlamalar var. Burada kısıtlamalar var. Yani aslında güneş de size artık hazırsınız. Bir şeylere başlayabilirsiniz diyor. Yeni bir doğuş diyor size. E, hayatınızda her şeyi başarabileceğinizi gösteriyor. Ama e, burada siz kendinizi kısıtlamaya ve sınırlamaya almışsınız sevgili koçlar eylem hareketlerinde, eylem ve hareketlerinizde.
Evet, zaten burada da bir şeylere cesaret etmek var. Yani yeni bir şeye başlamak, yeni bir şeye cesaret etmek var düşüncelerinde. Orada da zihninizde savaşıyorsunuz. Duygularınızda da yeni bir fırsata e, aslında başlayabilirsiniz. Ama orada da Azize kartını çıkartarak şifalanmayı ve zamana bırakmayı, e, negatif ve pozitif düşüncelerinizi süzgeçten geçirmeye çalışıyorsunuz. E, burada da güneş kartı size artık yolunuzun açık olduğunu, aydınlık olduğunu gösteriyor ama siz orada yine de kendinizi kısır döngüne sokmuşsunuz. Orada kendinizi sınırlamışsınız. Ortak enerjiye baktığımda ortak enerjide ölüm kartı çıkmış. Bir dönemin ya da bir durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme. Ee, sevgili koçlar, bir şeyi tamamen bitirebilirsiniz. E, çünkü e, burada bir ölüm, değişim kartı gelmiş, ölüm kartı gelmiş. Bir şeyler sizin içinizde ya da karşı tarafla ortak enerjinizde bitmiş olabilir. E, çünkü neden diye soruyorum e, enerjinizde. E, her iki taraf da konforlu alanından taviz vermediği için olabilir. Çünkü burada bir güven meselesi de olabilir. İki taraf da e, o güven meselesinden dolayı konforlu alanını bırakmak istemeyebilir. Ve burada da bu konforlu alanını bırakmak istemediğinden dolayı bir şeyleri tamamen bitirmeniz gerektiğini e, ve orada bırakma enerjisi, belki bu ilişki sizin için faydalı bir ilişki değildir. Yani size zarar veren, belki de sizi ilerletmeyen, götürmeyen bir ilişki ise orada aslında bırakmanız gerektiğini söyleyebilir. Bu hafta böyle bir enerji içinde olabilirsiniz. Yani bir bırakma enerjisi içinde olabilirsiniz. İki tarafta, yani ortak bir enerjiniz olabilir. Çünkü her iki tarafta konforlu alanını bırakmak istemiyor. Her iki tarafta güven sorunu yaşıyor olabilir sevgili koçlar. Evet, hemen evrenden de e, mesajımızı alalım sevgili koçlar. Evet, dediğim gibi e, arkadaşlar, e, çekilişe katılmak istiyorsanız lütfen yorumlara yazarsanız ben de sevinirim. Ona göre çekilişe katılmış olursunuz. Evet, bakalım evren kartımız bize ne diyecek? Terapatik bağlar ve rüyalar. İnanmıyorum. Bu az önce de çıkmıştı. Tekrar karıştırmak istiyorum arkadaşlar. Ama bu yine dursun. Ben size bunu okuyayım ama ben e, karıştırmak, tekrar çekmek istiyorum. Şimdi şöyle, neden bu kadar çok kart çıktı onu da anlamış değilim ama. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver, kalabalıklardan uzaklaş, yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça bilgi gelecek, merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin diyor size benim seçtiğim. Ama ben sizin adınıza tekrar bir kart seçmek istiyorum.
Tembellik ve üşengeçlik. Bak bu da olabilir. İşlerin ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve gel harekete geç diyor. Evet, aslında e, bu hafta rüyalarınızdan alacağınız mesajlarla da bir şeyler öğrenebilirsiniz. Ve tembelliği, üşengeçliği bırak diyor burada kartımız. Evet, e, aranızdaki enerjiye baktığımda da bir bırakma kartı, yani ölüm kartı gelmişti. E, bu hafta böyle bir enerji içinde olabilirsiniz sevgili koçlar. Evet sevgili koçlar, sağlıklı bir hafta diliyorum ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.